İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu, AK Parti milletvekili ile İ B B ilişkisine dair bir müfettiş görevlendirdi. Hazırlanan rapora göre İ B B, şirket personelinin yurt dışında eğitim alması için dört Ağustos iki bin sekizde karar aldı. Ravza Kavakçı Kan, A B D'deki Howard Üniversitesi'ne yirmi dört Kasım iki bin sekizde kabul edildi. bir Aralık iki bin sekizde İ B B şirketine başvuran Kavakçı işe başlatıldı. yirmi üç Aralık iki bin sekizde İ B B Ulaşım A Ş Genel Müdürü Ömer Yıldız okula mektup yazdı. Kavakçı'nın eğitim masrafları, sağlık sigortası ve geçimini İ B B'nin karşılayacağı taahhüt edildi. Kavakçı'ya giderken dört bin dolar verildi. Her ay iki bin dolar ödeneceği üniversiteye bildirildi. iki bin on üç yılına kadar Kavakçı'ya yüz elli beş bin dolar ve elli dokuz bin lira para verildi. Barış Pehlivan'ın bugünkü yazısının ilgili kısmı şöyle. Akşam vakti İstanbul'da metrodayım. Kulağımda Ruhi Su'nun sesi. Böyle gitmez, bir gün hesap sorulur diyor. İnanıyorum, örnek veriyorum. İlk Cumhuriyet'te Miyase İlknur imzasıyla okumuştunuz. A K P milletvekili Ravza Kavakçı Kan halen İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanıydı. Aynı ismin belediyenin parasıyla yıllarca A B D'de eğitim aldığı da ortaya çıkmıştı. Sonra ne mi oldu? Öğrendim ki Ekrem İmamoğlu A K P milletvekilinin İ B B ile ilişkisine dair bir müfettiş görevlendirmiş. Yapılan inceleme bir rapora dönüştürülmüş. İşte o rapor özetle diyor ki: İ B B'nin iştiraki İstanbul Ulaşım A Ş'nin, bugünkü adıyla Metro İstanbul A Ş, amacı halkın ulaşım ihtiyacını karşılamaktı. Bu ulaşım faaliyetleriyle ilgili İ B B şirket personelinin yurt dışında eğitim görebilmesi için dört Ağustos iki bin sekizde bir karar alındı. Ravza Kavakçı Kan A B D'deki Howard Üniversitesi'nin doktora bölümüne yirmi dört Kasım iki bin sekizde kabul edildi. Kabul mektubu baba Yusuf Ziya Kavakçı'nın Teksas'taki evine gönderildi. Bu kabulden hemen sonra, yani bir Aralık iki bin sekizde Ravza Kavakçı Kan İstanbul Ulaşım A Ş'ye iş başvurusunda bulundu. on altı Aralık iki bin sekizde de şirketin çalışanı oldu. Yani A B D'ye gideceği kesinleşen isim İ B B şirketinde işe başlatıldı. Çark ve takvim işliyordu. Aradan bir hafta geçti. yirmi üç Aralık iki bin sekiz tarihinde İstanbul Ulaşım A Ş Genel Müdürü Ömer Yıldız, Howard Üniversitesi'ne sponsorluk mektubu yazdı. Mektupta Ravza Kavakçıkan'ın eğitim masraflarının, sağlık sigortası bedelinin, A B D'de kaldığı süre içerisinde geçim harcamalarının ve daha birçok giderinin İ B B tarafından karşılanacağı taahhüt edildi. İstanbullu'nun ulaşımını çözmek için kurulan İ B B şirketi, personelini amacından uzak şekilde siyaset bilimi okumaya A B D'ye gönderiyordu. Bunu yaparken de daha bir haftalık personelin, yani Ravza Kavakçıkan'ın başarılı bir çalışan olduğu kağıda dökülüyordu. Takvim yaprakları otuz Aralık iki bin sekizi gösterdiğinde Kan'a yolculuk öncesi elden dört bin dolar verildi. Elbette ki uçak parası da İ B B'nin kasasından çıktı. A B D'de bulunduğu her ay iki bin dolar para ödeneceği de yine üniversiteye bildirildi.
Müfettiş raporunda A K P milletvekili Ravza Kavakçı Kan'ın A B D'de yıllarca yaşaması için İ B B paralarının nasıl akıtıldığı adım adım yazıyordu. Ve ortaya çıkıyordu ki iki bin on üç yılına kadar Kan'a toplamda yaklaşık yüz elli beş bin dolar ve elli dokuz bin lira para verilmişti. Evet, İ B B'nin toplu taşıma şirketi A B D'de siyaset okusun diye bugünün A K P milletvekilinin cebini bu kadar parayla doldurmuştu. İ B B şimdi bu raporla birlikte Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığına başvurdu. Hem kamunun cebinden çıkan paranın yasal faiziyle birlikte iadesi hem de bu hukuksuz işlemlere imza atan dönemin İ B B çalışanları hakkında yargı süreci başlatılması talep edildi. Ravza Kavakçı Kan milletvekilliği bitince İ B B'deki mecburi hizmetinin devam edeceğini iddia ediyordu. İ B B müfettişleri ise kağıt üstündeki işe resmi olarak da son verilmesi gerektiğini raporuna yansıttı. Bugün top yargıda. Şimdilik pek umudum yok ama yine de Ruhi Su'nun dediği gibi bir gün hesap sorulur.